Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlere yepyeni bir server'ı tanıtacağım. Benim yeni oynadığım, yeni keşfettiğim ve geç keşfettiğim bir server. ATALENTE MC arkadaşlar, OP Skyblock ve MX Skyblock. Burası ilk baş geldiğinizde şifre yazdıktan sonraki mekan burası. Ya buradan ya da şu karşıdan serverlar arası mini games gibi mini gamesler arası geçiş yapabiliyorsunuz. Çoğunlukla OP Skyblock oynanıyor. Şimdi Island yazıp adamıza gidelim. Evet, adamımız böyle şekilde ada fly yazarak uçabiliyoruz. Şaban mıydı ismi? Neydi? Aynen, Şaban'ımız var. Burada yeni başlayanlar için direkt spawner hazır olarak geliyor. Spawnerların koyma yeri. Ve burada da camlar var arkadaşlar. Siz başladığınızda spawnerların etrafını camla kapatmanız için size oyun cam veriyor. Ada kit yazarak ada kitini alabiliyorsunuz. Onaylamak için bir daha yazıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi zümrüt blok spawner'ı falan veriyor. Zümrüt blok ve elmas blok. Ve edit ve spawner kasa anahtarı veriyor. Şimdi warp kasaya geçerek kasaları açabiliyorsunuz. Edit kasası hariç diğer kasaların hepsi burada. Şimdi spawner kasasından çıkabilecekler bunlar. Şanslıysak koyu prizmarin çıkar ve altın blok çıktı. İkisi de en kötüsünün bir iyisi. Edit kasası için warp obsidian takasa gidiyoruz. Warp Obsidian takasının sağ tarafında edit kasası var. İçeriğine bakalım. Evet, içeriği böyle. Şimdi sağ tık yapıyoruz, açıyoruz ve koyu prizmarin çıkıyor. Bu prizmarinleri yani bütün şimdi göstereceğim blok çevir komutuyla bu blokları çevirip level vermesini sağlayabiliyoruz. Mesela blok bilgi yazarak blok seviyelerini görebiliyoruz. Biz daha yeni koyu prizmarini çevirip zümrüt cevheri yaptık. Kırmızı kum taşı 1.6. Koyu prizmarin artmadı. Nether ve elmas cevheri var. Şimdi adamımızın seviyesi B0 şu an. Demin başladığımız zaman bir dakika uçayım hemen. Mesela şu blokları şimdi rastgele bir koyayım. Evet arkadaşlar, bütün blokları koydum adanın çerçevesini oluşturacak şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi isLevel yazıyoruz. Ve adamımızın seviyesi hemen ekrana elimi koyarak 2,4 milyon oldu. Siz mesela burada şimdi bizim bir dakika eksik geldi sanırım. Kazmalarımız falan da olması lazımdı. Ben düşürdüm mü? Ada git. EC. Evet, Enchant Ender sandığına gelmiş. Buradan gördüğünüz gibi hepsini alıp giyelim hatta. Şöyle.
Verimlilik 3 hepsi. Şimdi Warp Obsidian'e gidiyoruz. Burada evet AWP'miz var. Bana artistik taslıyor şu an. Bilmiyor ki bu benim yan hesabım. Buradan Obsidian kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok yavaş kazar. Kazdıktan sonra bir dakika, buraya 28, kazdıktan sonra direkt şuraya gidebilirsiniz. Şurada edit kasası açtığımız yere. Tabi buradan direkt warp obsidian takas. Buraya gelip buradan istediğinizde mesela kazmacıya bakıp, bir dakika, önce şuradan blok şey çevirmeliyiz. Kazmacı oyunlar. Her iki stack'te 8 tane ATALENTE MC parası veriyor. Buradan kazma alabilirsiniz. Yok ben diyorum şansıma güveniyorum. Böyle iki stack ATALENTE MC kasası vereceğime buradan sondan bir öncekine gidiyorum ve MVP Plus kasa anahtarı alıp V100 kazma çıkartabilirsiniz. Ben de 4 tane, yanılmıyorsam 4 tane V100 kazma var. Warp kasaya gidip tekrar kasaların içeriğini göstereyim size. Evet arkadaşlar, dediğim kasa bu. Ben mesela bir stack, 1 saat AFK bırakıyorum. Onun yöntemini de göstereceğim. Normalde bir hesapla bıraktığımda bir stack, yani bir envanter dolusu ATALENTE MC parası geliyor ve ondan da yaklaşık 20 tane falan kasa bu kasanın anahtarını alabiliyorum. Ve o yüzden bayağı V100 kazmam oldu. V100 kazma olunca daha çok hızlı kazıyorsunuz ve daha hızlı kazınca daha çabuk gelişiyorsunuz. Bu RVIP kasası oy verince geliyor. Vote yazarak oy verebiliyorsunuz. RVIP Plus kasası da eventlerde geliyor. Eventleri göstereyim. Hafta sonu ve hafta içi saatleri aynı, sadece bir dakika. Hafta sonu daha çok ödül var içerik olarak. Sonra burada parayla satılan veya özel anahtarla açılan kasalar var. Oyun başında bizi bir dakika. Oyun başında sanırım bize bundan vermişti. Aynen verdi. Bunlar gelmiyor ama. Mesela 128 tane elmas cevheri. Şimdi hesaplama yaparsak 2 stack, 2,5 stack ATALENTE MC parasına denk geliyor ve buradan kırmızı kum taşı spawnları en iyisi. Zaten yazıyor şans. Şans yazmıyor. Evet, yazması lazım ama yazmıyor herhalde. Neyse, bunlar parayla alınıyor. Sanırım bu 30, bu 40 liraydı anahtarı. Bu da şans %1 diyor. Evet, gördüğünüz triangle kasası. Şunun 8 tanesi.
Bunda da 1280 tane koyu prizmarin diyor. Şimdi Warp Arena var arkadaşlar. Şu an hile vardı en son. Mesela bir girelim. Biz bir tek yiyelim bir. Mesela bu arkadaş beni tanıyor normalde. Gördüğünüz gibi VIP'ler içeride. Şimdi gidince elime verecekler. Ama şöyle bir kaçayım. Bir jitter yapayım. Evet, aim biraz kötüdür benim. Bir de Gapple yedi sanırım. Evet, öldük arkadaşlar ve setiniz çok çabuk gidiyor bunda. V120 mesela onun kılıcı kötüydü. V125 olsaydı bayağı götürüyor. Ben iki kez savaşa girdim. Koruma 100 zırhım neredeyse kırıldı. Normal ana hesabımda. Şimdi gösterdik. Ender Chest var. Onu söyledim. Mesela C'ye basıp rütbe atlayabiliriz. De 10 milyon seviye olmadık. Oldukça buradan rütbeleri arttırıyorsunuz. Mesela adanıza koydukça artıyor. Mesela şu an Skyrise olmuşuz. Mice olmuşuz. Evet. Download 200 yan 2. Ada seviye rütbe. Bir de sanal çiftlik var arkadaşlar. Çiftlik yazıp sanal çiftlik alabiliyorsunuz. Ben de para aldım aynen. 1 trilyon az mı? Çiftlik yazıyorsunuz sonra tekrar. İlk baş hayvan satın alıyorsunuz. İkisinden de 1500 tane alabiliyorsunuz. 1500 tane inek bir saatte 1.85 Q veriyor arkadaşlar. Bu onun kaç? Bu daha az ondan. Ben ikisini de fullledim. 2 saat oynuyorum. Direkt 6-7 Q geliyor. İki hesaptan da açık olduğu için. En rahat kasma, para kasma yöntemi bu. Maksimum 1500 tane alabiliyorsunuz. Bir saat içinde geliyor. Sonra DC Market var. Birleşik yazacaktık. DC Market. Bu da çevrim içi sürenize göre spawner alabiliyorsunuz. Elmas blok spawner almanızı tavsiye etmem. Çünkü bir getirisi yok. Yani maksimum buradan alabileceğiniz yıldız spawner, o da 395 dakika. Bunu alacağınıza Warp Obsidian takastaki spawner yerinden dönüştürücü blok takas, spawner takas lazım. Buradan mesela bunu koyup elmas spawner, elmas blok spawner. Mesela zümrüt blok spawner'dan kaktüs spawner. En sonun bir gerisi. 5 kaktüs spawner, 1 kar spawner'ı, 3 kar spawner da yıldız spawner'ına eşit oluyor. Bu arada arkadaşlar rehberlerimiz parkur vesaire o X etkinliği, yani doğru yanlış etkinliği yapıyorlar. Legend yapıyor çoğunlukla. Parkurlarında genellikle ben bitiriyorum. Bugün iki kez yaptı. İkisinde de birinci oldum. Ödül koyuyor. Ben ondan mesela toplam 10, 13 Q falan kazandım Legend PvP'ten. Normal hesapta, ana hesapta.
Dediğim gibi böyle yarışmalara katılabilirsiniz. Düzenleniyor. Kendi bireysel olarak düzenliyor. Sponsor olabiliyorsunuz, yani para verebiliyorsunuz yapması için. Mesela Cover Chain şurada gördüğünüz bilgisayardan görebilirsiniz. Bu arada adada otosat çubuk var. Şurada yazıyor. Otosat çubuk. Mesela şimdi bunlar birikiyor en aşağıya. Mesela 62 4. Mesela buna basıyorum, sattım. 485 bin lira geldi. Daha az hatta. Sonra mesela ben ta şurada yukarı doğru çıktınız diyelim ya da şurada AFK bırakacaksınız. Buraya kendiniz alan yaptınız. Burada duracaksınız diyelim. Buraya iz yazıyorsunuz. Şuradaki set home'a bastığınız zaman set home'unuz buraya ayarlanıyor. Bu arada izi göstereyim. Başka buradan iz yazıp tekrar bakalım. Ada seviyenizi, adanızda görevleri, kendi istatistiklerinize bakabiliyorsunuz. Sonra warp yazıp buradan Discord adreslerine vote vermek için link veren bota tıklayabiliyorsunuz. Buradan mağazaya bakabiliyorsunuz, fiyatları. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. İleriki videolarda hileyi paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Size çok avantajı olacaktır. Görüşmek üzere. Bay bay.